Devam edelim. Dün gece?
Gece projeye başladık. Ekibi teslim ettik maddeyi.
Estağfurullah. Yanlış ama ben dördüncü dönemde. Yani ya ben bir şey demiyorum kardeşim, patron diyorum, adamı söylüyorum. Estağfurullah, o için demiyorum ya. Yani sadece şeyde.
Sadece terimde çalışıyor.
Asfaltta çalışan. Araç kullananlar hariç. Çok değerli hemşehrilerim, hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı geceler diyorum çünkü şu an saat 03. Sizler evlerinizde sahura hazırlanırken bizler Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursa'nın ulaşım konusunun öncelikli konu olduğunu düşünerek ulaşımla alakalı yatırımlarımıza devam ediyoruz. Tabii Özellikle son 4-5 haftadır sokağa çıkma yasağı uygulamalarının olduğu süreç içerisinde deyim yerindeyse 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır el atılmayan caddelere el atıyoruz ve Bursa'nın ulaşım konforunu daha da arttırmaya çalışıyoruz. Aslında normal şartlar altında kısa vadede planlamamız olmamasına rağmen 4 haftadan beri, ilk hafta 2 gündü, ikinci hafta 4 gündü sokağa çıkma yasağı, üçüncü hafta 3 gündü fakat bir gün yağmur dolayısıyla biz çalışamadık ve bu haftada 2 gün olmak kaydıyla yani gece 12 sokağa çıkma yasağının başlamasından itibaren, uygulamasından itibaren ta ki bitişine gece saat 12'ye kadar arkadaşlarımız etkin bir şekilde, fedakarane bir şekilde çalışıyorlar. Ben tüm işçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bursalı hemşehrilerimizin rahatı için, Bursalıların daha güzel yollarda seyahat etmesi için bütün bu fedakarlıklar. Bu caddeler biliyorsunuz normalde 7/24 yaşayan caddeler. Gerek Esentepe Kavşağı, gerek Mudanya Yolu, gerek Acemler Merinos arası, gerek Yeşil'deki Yeşil, Setbaşı, Namazgah, İpekçilik caddeleri, gerekse de çevre yolu üzerinde hem Osman Gazi hem Nilüfer hem de Bursa'mızı, Yıldırım'ımızı ilgilendiren bütün caddelerde yapılan asfalt çalışmaları açıkçası 10 yıldır, 11 yıldır, 15 yıldır, hatta şu an üzerinde bulunduğumuz güzergah 20 yıldır bu konuda hizmet bekleyen caddelerdi. Tabii bizler eğer bu caddelerde trafiği durdurarak bu çalışmaları yapmış olsaydık, inanın bu günler değil aylar alırdı ve takdir edersiniz ki insanımız hem bundan dolayı çok zahmet çeker hem de işin kalitesi çok iyi olmazdı. Ama bizler 7/24 esaslı çalışan ekip arkadaşlarımızın, işçi, şef, başında bulunan mühendis arkadaşlarımız dahil Bursa'nın ana aksını oluşturan bu güzergahların çok kaliteli olabilmesi adına 7/24 esaslı olarak büyük bir fedakarlığı ortaya koydular. Ben kendilerine yürekten teşekkür ediyorum. Hem bu akşam gece vakti çalışmaları bizatihi kontrol etmek, beraberinde tabii ki hepsine çok saygı duyuyorum. Sahur yemeği yiyecekler. Onlarla beraber sahur sofrasını paylaştık ve inşallah yarın akşama kadar, yani bu akşama kadar, gece 12'ye kadar da bu çalışmalar tamamen tamamlanmış olacak. Bu bahsettiğim güzergahlarda toplamda yaklaşık 46 bin ton 4 hafta içerisinde asfalt döktüğümüzü ve kazıma yaparak Dolgusunu en güzel şekilde yaparak ve beraberinde koruyucu tabakaları da dahil bu denli asfalt döküldüğünü ben özellikle ifade etmek istiyorum. Ayrıca T1 hattı diye tabir ettiğimiz bölge yaklaşık 6,5 kilometre ve şehrin bazı anakslarındaki güzergahlarla beraber yaklaşık 10 kilometrelikte yama ve dolgu çalışmaları yapıldı. Bunlar için de yaklaşık 3500 ton asfalt kullanıldı. Yani normalde 4 haftalık süreç zarfında 50 bin tonluk bir asfalt uygulaması yaptığımızı ben burada ifade etmek istiyorum. 15 kilometre normal kaplama yollar, 10 kilometrelikte yama ve uygulama çalışmalarıyla beraber yaklaşık 25 kilometrelik güzergahın bu şekliyle elden geçirildiğini, 25 kilometrelik güzergahın Bursalıların ulaşımı için konforlu bir şekilde sunulduğunu burada ifade etmek istiyorum. Ekip arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tabii ki Bursalı hemşehrilerimize de bu süreç zarfında koronavirüsle mücadele noktasında gösterdikleri hassasiyet için yürekten teşekkür ediyorum. Sizler evde kaldığınız süreç zarfında Bursa Büyükşehir Belediyesi hem altyapıda hem üst yapıda hem de sosyal yardım ve desteklerde tam hızıyla sürece devam ettiğini burada bir kez daha hatırlatıyorum. Herkese hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ederim. Maskelerle bir şey olmaz.